Herkese merhaba. Bugün sizlere Fiat markasının yeni Grandepanda modelini tanıtacağım. Uzun zamandır yapılan söylentiler, konsept gösterimleri ve ipuçlarının ardından yeni nesil Fiat Panda nihayet üretim versiyonuyla karşımıza çıktı. Grandepanda olarak adlandırılan model yüzde yüz elektrikli ve hibrit motorlarla satışa sunulacak. Yeni Fiat Grandepanda, aynı grupta yer alan yeni Citroen C üç ve elektrikli C üçün de kullandığı Stellantis Small Car platformu üzerine inşa edilmiş. İlk olarak aracın tasarımına baktığımızda retro esintilerle modern dokunuşları bir araya getiren yeni Panda, selefine göre biraz daha büyük bir gövdeye sahip. Piksel benzeri kare detayların bolca yer aldığı modelin ön, arka aydınlatmalarında X formu şekiller karşımıza çıkıyor. Yandan bakıldığında ise köşeli tasarım, tavan rayları ve siyah plastik dodikler yeni Panda'nın cross karakterini ortaya çıkarıyor. Bu görüntüye çift renkli tasarıma sahip on yedi inç dört kollu alaşım jantlar eşlik ediyor. Buna ek olarak kapıların alt kısmındaki büyük panda baskısı da son derece dikkat çekici bir detay. üç nokta doksan dokuz metre gövde uzunluğuna sahip olan model, mevcut Panda'ya kıyasla otuz üç santim daha uzun. Yeni nesil Panda'nın iç mekanı henüz tanıtılmadı ancak Fiat otomobilin tüm ülkelerdeki şehir içi mobiliteye ve ailelere son derece uygun bir otomobil olduğunu belirtiyor. Ayrıca daha önceki açıklamalardan kokpitte Turin'deki Lingotto fabrikasının çatısında bulunan piste gönderme yapan oval şekilli detayların da yer alacağını biliyoruz. Aracın teknik özelliklerine geldiğimizde motorlarla ilgili detaylar açıklanmadı fakat Citroen C üç ve elektrikli C üç ikilisiyle aynı olması muhtemel. Bu kapsamda hibrit seçenek için yüz beygirlik bir nokta iki litre üç silindirli benzinli motor, yirmi bir kilowatt elektrik motoru, altı ileri vitesli ıslak çift kavramalı otomatik şanzıman ve kırk sekiz watt batarya kombinasyonu bekleyebiliriz. yüzde yüz elektrikli versiyon içinde yüz on bir beygir güç sunan elektrik motoruna ve üç yüz yirmi kilometre menzil sunan kırk dört kilowatt lityum demir fosfat bataryaya sahip elektrikli C üçte kullanılan motor karşımıza çıkabilir. Arkadaşlar benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.